Kızlar ben özür dilerim, videoyu kapatmışım. Ama farkında değilmişim. Tamam. Öykünün burada üstünü değiştirdik. İki saat uğraştık. Ama videoda değilmişim. Bu büyük çanta bu arada valizde Öykünün. Yani kışlık evde yerleştiriyorum ama yazlık evde yerleştirebileceğim bir yeri yok. Şimdi çantasındaki kıyafetleri değiştireceğim.
Hira abla hani böyle senin bir tane kremlik çantaları falan var ya.
Hı hı.
Onun yanına yerleştirsene sığar.
Ona hepsi sığmadı. Çok eşya var.
Valizde. Genelde düşünüyorum.
Şimdi bunu şu fermuarını bir çekelim. İçi dışına mı değil? Kızlar bu minki maaş, mini. Mini maaşlı tulumu. Bu arada bu yeğenime ait. İki kere falan giydi ama. Çok giydiremedik. Kış bebeğiydi benim yeğenim. Çok tatlı.
Kim Ayşegül mü?
Evet. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım.
Bir tane kısa kollu alalım bence.
Buna mı? Alacağım. Yarım kollu bir şey çok istiyorum. Dışarı çıkacağım bunun için bir gün. Onu da videoya çekeceğim. Çantasındakiler kalın arkadaşlar. Öykünün bu kıyafetlerini size hiç göstermedim ama. Ay bütün çantayı boşaltacağım şimdi. Şuna bu arada hiç gerek yok dışarıda. Çünkü bunu geri çantaya koyalım. Şu, şu göze koyabilir misin?
Şu çift ciltli olan güzel.
Hı hı.
Gözümün üstünde çok durmamaya çalışıyorum.
Tamam.
Kızardım. Ben biberonun bir şey.
Hı hı. Hı. Şimdi çantasını hızlı bir şekilde en baştan toparlayacağım arkadaşlar. Katlamayı unuturum.
Canım sıkıldı bir bu.
Hiç canını sıkıldığını zannetmiyorum. Şu an çok mutluyum. Hırka koyayım. Yani ne olur ne olmaz arkadaşlar. Ben pimpirikli kadınım. Ben çok pimpirikli bir insanım. Bebek bezi. Mendil. Tamam. Patik.
Bir abla.
Yakalık. Efendim. Arya.
Şu ay ay abla işte maskeyi böyle takıyordun yaz için de değil mi?
Efendim. Önlük.
Evet.
Hayır. Önlük için şöyle. Çıkaralım. Biberonumuz.
Gözükmemeye çalışıyorum.
Şekerimiz. Meyve sebzemizi, ilacı, oyuncağı her alta koyuyorum arkadaşlar. Şu oyuncağımız bu. Ve bu. Ve çantamda o kadar güzel yer açıldı ki. Hemen bakın şimdi.
Kışlıkları çıkarmasaydım belki havası çok soğuk olunca takardım.
Kışlıklar çantada çok yer kaplıyor. Hem de gereksiz. Yani çünkü yaz ayında zaten onları kar yağmayacağına göre hiç giydiremem onları ya.
Şey bir de geçen yaz geldiğimizde çok daha şeydi ya soğuk açtığımızda.
Çok hareketli Öykü. Hı hı.
Evet,
Tamamdır kızlarım. Ama bu böyle sığdı mı? Sığdı. Çantamız hazır. Her yere bu şekilde tek parça gidebiliyorum. Değil mi kızım? Değil mi kızım, kızım, kızım? Yemek ye- şey kıyafet değiştirmeyi çekemediğim için neyi çeksem diye düşünüyorum anneciğim. Neyi çekelim?
Ama pişirme videosu.
Hoppala. Ay ay.
Sen aslında bir yastık diktir bence.
Diktireceğim ona bir yastık. Kübra ablamdan şey isteyeceğim arkadaşlar. Böyle ona e, YouTube'dan para kazanmaya başladım ya. Siz de biliyorsunuz. Onun paralarını e, şey yapacağım. Kumaşlar alıp Kübra ablamdan böyle çok hoş, tam onun üzerine uygun kıyafetler dikmesini isteyeceğim. Öyküyle nasıl oyun oynadığımı göstermek istiyorum. Çantasındaki beni rahat bıraksın diye kızlar. Asıl beraber oynadığımız oyuncakları çok daha farklı. Kızlar biz bunlarla oynuyoruz. Bakın. Korktum hiç. Düzeldi. Bakın biri şöyle, biri şöyle. Üçü de birbirinin aynısı. Biz buraya buradakileri sayıyoruz ya da şöyle görünmüyor galiba ama yani şekiller çiziyoruz.
Üçgen çiziyor musun?
Üçgen olur mu diye bakıyorum. Dışını saymazsak içi çok güzel üçgen oldu, evet. Öykü bak üçgen gibi.
Ama benim ya.
Ya da üst üste koyuyorum.
Kare.
Hop. Şöyle de koyuyorum. Şu an burada durmuyor ama domino gibi böyle yıkıyoruz. Biz böyle oynuyoruz. Bazen de bunları böyle önüne koyup ben işlerimi yapıyorum. Bunlarla oynuyor. Bak. Öykü.
Bir araba pis pis ne dedin? Kedi mi bu?
Ben bütün bebekleri öyle seviyorum. Yapıyorum, yüzüme bakıyorlar. Bak.
Bir şey değil mi?
Hı.
Bugün konuşmasalardı Arya'yı ben yatırıyordum bu arada.
Arya çok uslu bir bebek çünkü.
He he. Görsen gece yatarken bizi haşır etti.
Arya geceleri biraz evet zor yatan ama onun dışında gündüzleri çok tatlı, çok uslu bir bebek.
Hayır yattı. Ağlıyor ağlıyor. İki saat boyunca uyanık kaldım ya.
Evet evet.
Ya gece çok zor yatağa bakıyorum. Burada. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu bu arada on dört ayın üzerinde, yani on, on iki aslında on iki ayın üzerinde bir bebeğiniz varsa gerçekte uygulayabileceğiniz bir oyun bu. Üç nesneyi şu şekilde üst üste koyuyorsunuz. Elinizin şurasıyla tutuyorsunuz. Hı hı. Bebekler yıkıyor. Yapımı da çok kolay oluyor bakın. Gerçek bebekle de oynanabilecek çok güzel bir oyun bu. Öykücüğüm.
Gördünüz mü?
Bitti. Gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar.
Koyayım mı? En arka gözü değil mi?
Hı hı. En arka göz. Kızım benim, benim kızım. Yemek yedireceğim zaman çantada aradığımı nasıl buluyorum? Öykü on dört aylık olduğu için aslında henüz biberondan yemek yeme ayını bitirmiş olması gerekiyor. Fakat biz zaten gittiğimiz yerlerde de yemek yediği için Öykü çantasında asla yemek bulundurmuyorum. Biberonda süt bulunduruyorum.
Ben de arada sırada sütünü iç hazırlıyorum.
Yediriyorum. Yediriyorum. Şu, ay önlüğünü takmadım.
Ay. Çubuğunu düşürdüm.
Neyini? Bunu da bu arada ateş ölçeri olarak kullanıyorum.
Diş çıkartıyordu en son, bir bakalım mı?
Bakarım ateşini. Bunu elinde tut. Bunu elinde tut. Tut böyle.
Eline tutamıyor, ters koyuyorsun, en yukarıya koyuyorsun.
Hı. Hı. Evet, onu öyle tut.
Nasıl tutturdum be? Hı.
Onu böyle, aferin sana. Tut onu. Aferin benim kızıma. Onu elinde tut. Ay. Kolunu ver. Buradan da ver. Gel. Al. Al bebeğim. Bu arada gerçek bebeklere yaptığınız başka bir şey varsa yazarsanız onları öyküyle yapmayı deneyeceğim. Ne bileyim, Öykünün yaşında on dört aylık kardeşiniz vardır vesaire vesaire deneyeceğim. Nefes aldırıyorum, veriyorum. Biraz daha nefes alsın. Al bakalım. Bu kadardı. Su vermeyeceğim. Zaten sıvı bir şey yedi. Önlüğünü çıkaralım.
Çıkartamıyorum. Şu videoyu gözükmüyor.
Şu an gözüküyorsun bu arada. Kamera burada sayılır benim buraya.
Üstüm gözüktü yani. Bir şey olmaz değil mi?
Bence bir şey annem bir şey demezse benim şu yüzünün gözükmesinde sorun yok. Şöyle.
Bu kadar. Diş çıkardığı için ateş düşürücü vereceğim.
Bunun içinde gerçek su var mı?
Evet. Bu Öykü'ye yeni bir özellik katıyor arkadaşlar. Şimdi şunun içine çok az şekilde suyu alıyorum.
Yeterli.
Kapağını kapatsana. Dökülmez. Öyküyü yatıracağım önce. Bir dakika ölçeğini koyayım. Gel böyle.
O zaman çantasına koy.
Hı hı. Gerçekten içireceğim arkadaşlar. Bana oradan bir peçete varsa Miray lazım şu anda.
Peçete hiç kalmamış ki. Vallahi hiç peçete yok.
İçti gördüğünüz üzere. Bir süre sonra ah çıktı bile. Şuradan çıkıyor. İçirip yatırdığınız zaman bir süre bekliyorsunuz ve bebek terlemiş oluyor. Miray şimdi sırtına dokun.
Tamam. Çıkardı. <laughs>
Bak. Şuralardan falan. Terlemiş oluyor. Bunu nasıl fark ettim? Ağzı delik ve şuralarında böyle ufak ufak delikler var.
Bakayım Hira abla.
Ağzı delik bak.
Aa.
Öyle fark ettim. Ben öyle yemeği de yediriyorum bu arada. Su, yani su da içiriyorum. Ben mesela bu kaşıklarla bir kase su alıyorum. Oturuyorum çorba yediriyorum. Çok işe, işlevsel bir özellik. Bebeğin gerçekten bir şeyler yiyebilmesini sağlıyor. Biraz da aşağı inip şuradan da çıksa çok güzel olurmuş da.
Hayır Hira abla.
Çok daha güzel bir oyun kurulabilirmiş. Küçük yaş grupları varsa bu tarz oyuncakları almanıza gerek yok. Bazılarında bu özellik pakette yazmıyor ve görüyorsunuz. Ben çocuğuma kendi kendime terleme özelliği kattım arkadaşlar. Battaniyesini çok ince şekilde katlayacağım şu anda. Bakın. Bekle, bekle, bekle bak şimdi. Hop. Ve çantaya koymalık.
Çok ince katladım Hira abla.
Hı?
Çok ince katladım.
Ama bundan in-, yani ince derken enini. Onlar anladı beni.
Hayır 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 hayır.
Sen de mi çocuğum? Kızlar, Öyküyle küçük bir bakım saatini de size göstermek Hoppa, istedim. Ay oyuncağımızı düşürdük. Gel. Tut elinde. Tut eline tut. Durayım. Şöyle mi? Böyle ağzına alamazsın. Şöyle daha rahat. Ver direkt ağzına verelim annem. Dişlerini kaşırsın sen öyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Renkli kalın. Kapatamıyorum. Öykü el salla Öykü. El salla. Ay Miray'ı gösteriyorum. El salla, el salla, el salla.